Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sade. Arkadaşlar bugünkü açılımımız bayağıdır yapmıyoruz. Beni nasıl biri olarak görüyor açılımı yapacağım. Bunu yapmak içimden geldi. Aklınızdaki veya kalbinizdeki kişi veya hani böyle merak ettiğiniz, ee, yani hani dışarıdan bir insan olabilir. Fark etmiyor. Beni nasıl biri olarak görüyor diyoruz burada. Ve bu e, açılım şöyle bir şey arkadaşlar, her zaman diyorum kolektif olan bir açılım, birebir uyacak diye bir şey yok. Ona göre bilinçli bir şekilde dinlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isteyenler altta mail veya Instagram hesaplarımdan bana ulaşabilirler. Bununla birlikte sadece Ramazan ayı müddetince akşamları, Ramazan'dan sonra ise standart bakımlarıma geri dönüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, ve şimdi diyeceksiniz ki nerede bizim objelerimiz? Şöyle yapalım arkadaşlar, değil mi? Evet, objelerimiz burada. Her zamanki gibi elmamız ve e, sitrin taşımız. Bunlardan birini seçmenizi isteyeceğim sizden. Ee, kısa ve öz bir açılım olacak. Öyle yapmayı düşünüyorum. Bu arada herkesin kandili kutlu olsun. Kadir gecemiz kutlu olsun. Ee, tabii geçmiş oluyor artık bu videoyu yarın yayınlayacağım için. Ee, Rabbim bütün İslam aleminin, bütün dünyanın, insanlığın ettiği duaları kabul etsin inşallah. Hakkımızda hayırlı olan duaları tabii ki. Ee, bu şekilde arkadaşlar ben açılıma geçeceğim. Bu arada diğer kanalıma, Sadece Yaşam kanalımda beni desteklerseniz çok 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 memnun olurum. Ve bu kanalım için de abone olursanız gene çok memnun olurum arkadaşlar. Açılıma geçelim arkadaşlar. Havalar çok sıcak olmaya başladı. Hele bugün, hele bugün çok fena bir sıcak vardı havada, hala daha var. Bilmiyorum artık bu sıcaklarda üç ay aramı veririm falan diyormuşum. <laughs> Merak etmeyin, vermem. Şimdi bakalım arkadaşlar. En azından önümüzdeki iki ay hiçbir yere kıpırdamayacağım. Ve işime konsantre olacağım. Tabii iki ay sonrasında bilemem. Şimdi bakalım. Olarak görüyor. Bakalım sizi nasıl bir, bir karakter olarak görüyor bu kişi. Burada ne çıkıyorsa arkadaşlar onu yorumlayacağım. Tabii bunun dışında da gördüğü bazı noktalar elbette ki vardır. Veya size hiç uyum sağlamaya da bilir. Yani kesinlikle uyum sağlayacak diye bir şey yok. Her zaman diyorum. Şuradan destek atalım arkadaşlar.
Evet. Evet, bakalım. Hangi destemizden seçelim? Bir de şu destemizden seçelim arkadaşlar. Ortalama on on beş dakikalık bir bakım olacak. Belki daha düşük olabilir. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şurada yolculuk kartımız çıktı. Topluluk, sözleşme ve güç meleği. Şurada sınırsız kaynak, su cisimleri, döngüler ve ritimler ve dışarı çık kartlarımız çıktı. Şimdi bu arkadaşlar şunları şöyle bir koyacağım. Bunları ayrı yorumlayacağım. Şimdi şöyle ilginç bir şekilde topluluk ve topluluk kartlarımız aynı anda geliyor. Çalışkan bir karakter olarak görüyor sizi ve çok eğlenceli biri olarak görüyor. Bununla birlikte şöyle de diyebilirim arkadaşlar. Yeri geliyor çok hırçın bir karakter olarak da görüyor olabilir. Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar beni nasıl bir karakter olarak görüyor dediğimizde şuradan başlayalım. Arkadaşlar en başta sizi şu anda gördüğü karakteri, yani şu anda gördüğü durumu çok aşırı derecede, yani aşırı demeyeyim de çok eğlenceli bir karakter olarak görüyor bir ve de çok güzel görüyor dışarıdan, hani gerçekten fizik olarak hem çok eğlencelisiniz hem de e, şeysiniz arkadaşlar, çok güzel, yani bakımlı bir duruşu olan ve e, nasıl desem e, masum, masum, evet masum daha uyuyor buna. Çok güzel olmayabilirsiniz ama dediğim gibi çok masum, onun gözünde çok masum bir karakter olarak görüyor sizi. Bununla birlikte gezmeye, eğlenmeye çok düşkün biri olarak görüyor. Veya arkadaşlığa çok önem veren biri olarak görüyor arkadaşlar. Çünkü topluluk kartına topluluk kartını verdi. Bu da e, yani ya siz çok eğlenmeye düşkünsünüz ya da hmm, ne bileyim hani çok eğlenceli bir insansınız. Arkadaşlar çok düşkün olarak görüyor. Bununla birlikte çok da çalışkan, verimli, üretken e, bir insan olarak görüyor. Bu ne demek? Yani e, Şöyle diyeyim, bir işin başına geçtiğinizde o işi bitirmeye yönelik, iş bitirici deriz ya bazen, iş bitirici bir tip olarak görüyor olabilir sizi. Ve şöyle de bir şey var burada, çok böyle araştırmacı bir tip olarak görüyor. Çok araştıran, stalk yapan biri olarak görüyor. Çok her şeyi merak eden biri olarak görüyor arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Ve burada kupa kraliçesi çıktı. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Sizi çok duygusal biri olarak görüyor. Hani her şeye geçtim. Diyor ki o çok duygusal, çok kırılgan, çok naif, ince ruhlu, hassas ve yani herhangi kötü bir olayı kaldıramayacak kadar naif bir insan diyor benim gözümde diyor. Ben öyle görüyorum onu diyor. Buradaki kupa kraliçesi onu veriyor arkadaşlar. Ne kadar naif, hassas olsanız da, kırılgan bir tip olsanız da çok iyi kalpli, cömert, e, nerede nasıl davranması gerektiğini bilen bir karakterde olarak görüyor arkadaşlar. Hmm, şöyle diyeyim, hmm, bilhassa hani e, her durum ve koşulda kendinizi güçlü çıkarabilecek raddede bir karakter olarak görüyor. Başka, bu arada çok, yani şunu diyeceğim, çok karakterli, yani düzgün duruşlu, sınırsız kaynak buradaki şey arkadaşlar. Ee, ya zenginsinizdir, ya maddi durumunuz çok iyidir, bunu görüyordur. Veyahut da maddi durumunuz iyi olmasın ama kendi ayakları üzerinde durabilen, ondan sonra kimseye ihtiyacı olmayan bir karakter olarak da görüyor. Yani durumunuz iyi olmayabilir. E, maddi durumunuz çok iyi olmayabilir ama her koşulda, her halükarda e, kendinizi eğlendirmesini bilen, para kazanmasını bilen, kendi ayakları üzerinde durmasını bilen, kimseye minnet etmeyen e, bir karakter olarak da görüyor arkadaşlar. Çok duygusal yanınızı çok fazla görmüş. Onu söyleyeyim bu desteği seçenler için. Onu biraz da söylemem gerekiyor. Ciddi anlamda duygusal yanınızın çok ağır bastığını, duygularınızın çok olduğunu, kırılgan olduğunuzu, çok naif olduğunuzu, şu desteği seçenlerin çoğunluğunun ben su gruplarından olabilme ihtimalinin veya ilişki enerjisi içerisindeyken su gruplarındaki o e, duygusal tarafı çok alan bir taraf olduğunuzu söyleyebilirim. Ve e, çok kendinize baskı yaptığınızı, içten içe çok kendinizi hırpaladığınızı da biliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani kendinize çok acımasızca davrandığınızı, e, yeri geldiğinde duygularınızı hiçe saydığınızı, biraz gaddarlaştığınızı da e, düşünüyor. Böyle bir karakter olduğunuzu da söylüyor bu kişi.
Buradaki döngüler ve ritimler kartı bir şeyleri değiştirebilecek güce sahip olduğunuzu ama bunu kendinizde yaptığınızı, yani hep bir duygusal tarafınızla hareket etmekten ziyade mantığınızla da yeri gelip hareket ettiğinizde söylüyor bu kişi. Ama ben burada en çok neyi gördüm diye sorarsanız duygusal bir insan gördüm arkadaşlar. Çok naif ve kırılgan, ağlayan, bağımlı, e, duygularına bağımlı. Ve şöyle de diyebilirim, hmm, ilişki içerisindeyken, ilişki içerisindeyken çok böyle şey yapmışsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani çok verici davranmışsınız, onu söyleyebilirim. Çünkü gördüğüm tablo bu şekilde. Diyor ki hani çok verici davranan, ondan sonra çok her şeyi e, yani her şeyi kabullenen, kabul eden taraf vardır ya bir tane ilişkilerde. Kabul eden taraf olarak göründünüz. Ama öyle bir şey ki bir noktada reddi, resti çekebilecek kadar güçlü tarafınızda görmüş diyebilirim. Şimdi şey var, bir olay var, olaydan öncesi sonrası gibi bir durum var. Resti çekebilecek kadar güçlü bir taraf olduğunuzu da görmüş ama bununla birlikte çok da böyle kendinizi güçlüymüşmüş, muş, muş gibi yaptığınızı da görmüş arkadaşlar. Onu da söylemem gerekiyor. Kendinize bir çeki düzen verin e, şeklinde bir açılım oldu sanki bu. Çünkü miş muş yaptığınızı, yani olmadığınız bir insan gibi davrandığınızın farkında. Ha ne kadar güçlü durmaya çalışsa da o benim gözümde bir e, kabul eden taraf diyor bu kişi. E, dikkat edin arkadaşlar. Çok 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 dikkat edin. Bu açılıma bu yüzden denk gelmiş olabilirsiniz. Bu, ben, bu size bir mesaj olsun. Bu durumdan rahatsız oluyorsanız tavrınızı, duruşunuzu daha iyi değiştirebilirsiniz. Çünkü diyor ki bu kişi, o kişi bana bağımlı ee, ve hala daha beni düşünüyor. Benim etkimden çıkamaz diyor. Böyle bir imaj vermişsiniz. E, bilginiz olsun. Belki de bu videoyu bunun için denk geldiniz. Hmm, böyle bir insan olarak görüyor sizi. E, resti çekseniz bile, resti çekseniz bile miş gibi yaptığınızı düşünüyor açıkçası. E, ama gene de diyor ki hani hmm, çalışkan tamam, işinde gücünde tamam, her şeye sahip ama diyor hani o bir duygusal benim gözümde yani. O bana bağımlı diyor. O, o benden kolay kolay vazgeçemez enerjisi aldım ben buradan arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani. Ha, resti çekmişsiniz, onun da farkında. Resti yani çekti, güçlü duruyor ama hani şöyle bir şey var burada. Sanki bunu yapmak zorunda olduğu için yaptığı enerjisi var açıkçası arkadaşlar.
Biraz rest çeken tarafınızın da farkında. Lakin hani e, böyle miş muş gibi görme ihtimali üzerine, bakın ihtimal diyorum, bilginiz olsun. Böyle bir ihtimal var mı bu destede? Var arkadaşlar. Birinci destenin açılımı bu şekildeydi. Sizi bu şekilde bir insan olarak görüyor. Peki ikinci desteğe geçelim arkadaşlar. Bakalım. Sonradan mı duygusallaştınız veya ilişkinin ilk başında birinci desteler duygusal e, bir e, ağırlıkta olabilirler. Ondan öyle çıkmış olabilir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi nasıl biri olarak görüyor? Oo. <laughs> Çok güzel ya. Şimdi şöyle diyeyim. Aşırı derecede bir sabır enerjisi aldım burada ve çok yıkıcı bir enerji de aldım. Çok güzel çıktı aslında barış. Burada bir şefkat var. Şefkat veren bir tarafınız var arkadaşlar. Çok eli açık bir insansınız sanırım. Yani çok böyle etrafınızda bu kişiye karşı ya çok eli açık davrandınız, çok veren taraf oldunuz. Veyahut da hani mutluluğunuz, sevincinizi, paranızı, her şeyinizi paylaşan, cömertçe paylaşan bir insan gibi görüyor sizi. Ee, şuradan baktığımızda şöyle bir bakalım arkadaşlar. Nasıl bir insan olarak görüyor? En başta çok hırçın ve kavgacı bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok keskin bir insan olarak görüyor. Çok soğuk, yeri geliyor böyle çok soğuk bir insan. Soğuk nevale deriz ya bazen. Tabii öyle değil, o anlamda değil buradaki. Ee, yeri geliyor çok soğuk bir insan olarak görüyor sizi. Şöyle diyeyim, o kadar e, şeysiniz ki e, şöyle diyeyim, acınızı, öfkenizi, nasıl desem acınızı, böyle sıkıntılarınızı dışarı karşı hiç belli etmeyen, Ya şöyle diyeyim, siz bir bulunmaz fırsatsınız bu insanın gözünde. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Siz bir bulunmaz fırsatsınız bu insanın gözünde. O kadar harikulade bir güzelliğiniz, o kadar böyle dişil bir yanınız var ki, yani o kadar böyle hmm, elde edilmesi de elde tutulması da zor yani. Bir e, insan var burada, imajı var, kadın imajı diyeyim. E, bir kişi olarak görüyor sizi ve diyor ki hani ya bir de size erişmek bu kişiye zor geliyor, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki zaten hani biz birlikteydik, nasıl erişmesi zor. Ya kişinin zihni bu. Yani size erişmek bu kişiye zor geliyor olabilir. Size size karşı çok zorlanıyor bu kişi. Onu söylemem gerekiyor. İkinci desteği seçenler için. Evet arkadaşlar, benim yeğen beni ziyarete gelmiş. üç yaşında burada. iki yaşında mıydı bu? Kapıyı açtı şu an. Çocuk ya, engel olamıyoruz, kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Şimdi burada hani nasıl bir profil var biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle elde edilmesi zor, elde tutulması zor, çok çekici, tam bir dişi, tam bir hani hmm, e, <laughs> öyle bir kelime <laughs> tutkulu, tutkularıyla hareket eden veyahut da öyle bir imaj sergilemişsiniz ki bu kişi size erişmekte zorlanıyor diyebilirim. Bir yanınız çok hırçın arkadaşlar bu desteği seçenler için. Ama bir yanınız var, hani böyle çift karakter gibi düşünün bunu. Bir yanınız var çok barışçıl, çok böyle naif, çok hassas, çok böyle cömert. Ama diğer hani şöyle bir desteği seçenler şöyle bir şey var. Benim öfkem de boldur, benim merhametim de. Böyle bir imajda görüyor sizi ve şunu da diyeyim, kendinizi korumaya çalışan, kendinizi dışarı karşı kapatan, duygularınızı kolay kolay açmayan veyahut da açsa bile kendini her seferinde koruma altına alan bir insan olarak görüyor. Ee, ve e, burada biraz denge kartı çıkmış ama ben burada dengesizlik sezdim arkadaşlar. Dengesiz bir insan olarak görüyor sizi. Ee, biraz ilişkiler konusunda veyahut da belki ilişkiler konusunda veya bu insana karşı çok toy olarak da görüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama öyle bir yanınız var ki, öyle bir yanınız var ki böyle e, anne şefkati gibi öyle bir yanınız var ki böyle tam bir dişi, öyle bir yanınız var ki tam bir kaos yaratacak Soğuk savaş veren taraf. Yani yani çift karakterli bir yapınızın olduğunu düşündüğü için de sizi böyle hani elde edip de elde tutma konularında çok başarısız olacağını da düşünüyor. O yüzden belki de hayatınızda yok veya hayatınıza giremiyor olabilir arkadaşlar. Çok sabırlı bir insan olarak görüyor. Kapılarını kolay açmayan, duygularını kolay açmayan, ondan sonra çok güzel, naif ama her şeyi çok dile getirmeyen, bazen çok hassas, bazen çok fevri, bazen ani kararlarla arkasına bakmadan bile çekip gidebilecek raddede güçlü, dengesiz, bazen e, karşıdaki kişiyi etkileyebilecek kadar tam bir dişi, tam bir kadın veya tam bir erkek fark etmiyor. Burada erkekler de beni dinliyor. Onlar haksızlık olmasın. Ondan sonra yani öyle bir şey e, enerji vermişsiniz ki bu kişiye. Yani böyle ayrı ayrı güzellikleriniz var ama kötü taraflarınız da var. Yani diyor ki yani öyle bir zaman geliyor ben onu tanıyamıyorum ve öyle bir şey yapıyor. Ya hani böyle bir dengede duramıyor. Hayatımdan çekip gidiyor. Sonra kendini koruyor. Kendini koruduğunu fark ediyorum. Ee, e, bazen çok geri çekiliyor. Bazen çok fevri davranıyor diyor bu kişi. Bazen o, o kadar derece, o kadar fazla bir derecede sabırlı olabiliyor ki yani ben onun ne yapmak istediğini çözemiyorum. Biraz e, burada şey kalmışsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çöz, çöz, çözülemeyen kişi. Bu daha uygun olur. Burada ben iki çift taraflı burç enerjisini çok aldım. Bununla birlikte bakın çift taraflı, e, çift yönlü burçlar. En çok neyi aldım onu söyleyeyim. İkizler aldım. En çok burada çift taraflı ikizleri aldım. E, Yay aldım, Başak. Bunlar hep çift yönlü burçlardır. Bununla birlikte teraziyi aldım burada. He, e, terazilerin çoğunluğu olmayabilir ama yani teraziler de var burada. E, akrep. Akrep aldım ama akrebin de şöyle bir şey var. Belki hava tarafınız da vardır ama akrep enerjisini de aldım ilginç bir şekilde burada arkadaşlar. Tabii koç da mümkün. Çünkü savaşçıl bir tarafınız var. Yani burada bir karma var. Karma dediğim kötü bir şey değil. Yani karma bir burç şeysi var. Bunları daha çok aldım. Burç enerjilerini daha çok aldım arkadaşlar. Ee, ve e, sizin anlaşılmaz, çözümsüz, ondan sonra ne istediğini bilmeyen bir tarafınızın olduğunu düşünüyor karakter olarak. Bu arada sizi çok seksi buluyor, çok güzel buluyor, çok dayanılmaz e, buluyor. Yani size karşı konulamayacak derecede güzel buluyor. Veyahut da güzel demeyelim, seksi diyelim, karakterli diyelim, duruşu veya bir, hani bir kişinin bir standartı vardır ya, böyle bir çizgisi vardır ya, böyle bir çizgide olduğunuzu düşünüyor. Ama bazen öyle bir zaman geliyor ki ya diyor hani ne yapmak istiyor bu? Bunun amacı ne?
Ben bunu anlayamıyorum diyor. Hani böyle bir durum. Ve duygu tarafınızı çok fazla gösterdiğinizi söyleyemem. Yani şurada evet anne şefkati var. Evet okey ama duygu tarafınızı çok fazla e, göstermiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Ve siz de genelde böyle adım atmayan tarafsınız. Yani hiçbir şey için uğraş vermeyen, hiçbir şey için mücadele etmeyen, yani mücadele demeyeyim de orada hani adım atmayan veya emek vermeyen veyahut da nasıl desem emek vermeyen de demek biraz şey olmasın size karşı da burada emek konusu şu. Yani alttan almayan olabilirsiniz. Bu, budur. Hani alttan almayan, kabullenen taraf değil de kabul edilmek istenen tarafsınız gibi geldi bana. İlişkide duruş pozisyonunuz bu. Yani şunu diyorsunuz, benim istediğim bu, bunu yapacaksın, bitti. Şimdi e, böyle bir e, durumunuz var. Hala böyle bir durumunuz var arkadaşlar. E, ikinci desteği seçenler için karakteristik olarak karşı taraftan gösterdiğiniz tavırınız bu. Şimdi diyeceksiniz ki ben bundan bir şey anlamadım. Ben de anlamadım. Ya böyle karmaşık bir insansınız. Karşı taraf sizi böyle karma karışık bir karakter olarak görüyor. Ee, yani o yüzden sizden bence bu kişi korkuyor gibi geldi bana. Yani şöyle şu, şu, şu karakterde biri benim karşıma çıksa ben korkarım şahsen. Yani sağ solu belli olmayan tipler vardır ya <laughs> sağ solu. Arkadaşlar bu hakaret değil tabii ki. Yani hani hiç yanlış anlamayın. Sağı solu belli olmayan tiplerden gibisiniz. Yani birazcık e, bu destenin enerjisi beni de çok anlatıyor açıkçası. Yani kendimi gördüm burada. O yüzden hakaret olarak almayın. Sağ solu belli olmayan benim gibi bir tipsiniz işte. <laughs> Canlarım benim. Şu ikinci desteği seçenler alta yazsınlar. Kimler benim gibiymiş görelim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ikinci deste de bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Ee, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.